Diyaliz nedir? Böbrekler vücudumuzda birçok fonksiyonu olan hayati organlardan biridir. Görevlerinden biri de kanı süzerek atık maddeleri, toksin ve fazla sıvıyı idrarla birlikte uzaklaştırmaktır. Vücuttaki tüm kan böbreklerden geçer. Bazen böbrekler düzgün çalışmaz ve böbreğin uzaklaştırması gereken maddeler vücutta birikir. Böbreklerin işlevini görmek üzere kanı çeşitli filtrelerden geçirerek bu maddeleri uzaklaştırma işlemine diyaliz adı verilir. Böbrek yetmezliği olan kişiler belirli aralıklarla diyalize girmelidir. Bazen diyaliz hastaya böbrek nakli yapılana kadar devam eder. Hasta nakle uygun değilse ömür boyu diyalize girmesi gerekir. Hemodiyaliz ve periton diyalizi olmak üzere iki tip diyaliz vardır. Hemodiyalizde koldan alınan kan diyaliz makinesinden geçtikten sonra hastaya geri verilir. Diyaliz makinesindeki filtreler böbrekteki süzme işlemini yapan nefronlara benzer vazife görür. Periton diyalizinde ise diyaliz makinesi yerine kişinin kendi peritonu yani karın zarı kullanılır. Karın bölgesine açılan bir kesiye kalıcı bir kateter yerleştirilir. Kateter aracılığıyla karın bölgesine diyaliz sıvısı verilir. Kandaki atık maddeler saatler içinde peritondan süzülür ve bu sıvıya geçer. Daha sonra sıvı değiştirilir. Diyalizde hijyen kuralları çok önemlidir. Belirli aralıklarla diyalize girmek hasta için zahmetli bir işlemdir. Bazı böbrek sorunları önceden tespit edildiğinde ileride diyalize gerek kalmayabilir. Sık idrara çıkma, idrarda kan, bel bölgesinde ağrı, köpüklü idrar, sürekli yorgunluk, konsantrasyon sorunları, kuru ve soluk cilt, göz etrafında şişikler, kaslarda kramp, ayak bileklerinde şişme gibi durumlar yaşayan kişiler böbreklerinde bir sorun olması ihtimaline karşı hekime görünmelidir.